Profesör Doktor Ahmet Maranki öğle yemeğinde neleri tavsiye etti? Nelere karşı uyardı?
Sevgili seyirciler, şimdi Profesör Doktor Ahmet Maranki'nin Antalya'nın Manavgat ilçesindeki öğle yemeği sofrasındayız. Hocam neler yiyorsunuz, neleri tavsiye ediyorsunuz?
Evet. Şimdi bizim biliyorsunuz zaman zaman kamplarımız oluyor. Detoks arınma kamplarımız. Bu da 3 günlük bir kampımız var burada. Bu kampta da şu an bir öğlen yemeği, yani akşam yemeği de diyebiliriz buna. İşte her yemeğimizi önce burada gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Neyle yiyoruz burada? Salatalarımız var. Burada domates çıktığı için yiyebiliyoruz bu bölgede. Soğan, beyaz lahana, bakın semizotu var, lahana var ve soğan var içinde ve maydanoz var, roko var, tere var. Kozmik salata diyoruz biz buna. Yemeğin altına önce bunu yiyoruz.
Soğandan, mercimekten yapılan salatanın faydaları neler?
Yine burada çok önemli soğandan vesaireden ve mercimekten yapılmış bir salatamız var. Çok önemli. Buradan besin değerlerimizi alıyoruz. Soğanlarımız var. Yine burada gördüğünüz gibi patlıcan ve pek çok çeşit şeyden yapılmış. Bakın pişirmedik, taze de yemiyoruz. Biraz öldürdük. Her şeyi böyle biraz öldürerek yediğimizde sağlıklı bir yemek yemiş olursunuz. Çok önemli bir şey bu. Biber var, maydanoz var, soğan var içinde. Bunların hepsinin öldürülmüş halde bir şeklidir bu.
Hangi balığı yersek daha sağlıklı besleniriz? Profesör Doktor Ahmet Maranki anlatıyor.
Yemeğimizde sarma yiyoruz. Bunun da içinde bulgurdur bu. Bulgur ve şeyden, üzüm yaprağından yapıyoruz. Zeytinyağlıdır. Ana yemeğimizde burada gördüğünüz gibi balık. Ama çiftlik balığı değil, asla çiftlik balığı kullanmıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bunlar tabi alabalıklarımız. Özel olarak bizim için tutuldu. Buraya getirildi ve çupra şu anda. Bunlar şu an burada görülen çupra ama bu deniz çuprası oltayla tutulmuş. Buradan bir felakete işaret etmek istiyorum. Şu an maalesef çiftlik balıkları çok yaygın. Kimse artık balık tutmuyor. Bu ülkeyi bir felakete götürüyor. Çupradır, levrektir, somondur. Bunların hepsi çiftlik balıkları, yemle beslenen balıklar.
Hormonlu çilekle hormonsuz çileği nasıl ayırt ederiz?
Bakın burada tabii bir çilek. Bu çileği kestiğimizde bakın içinin kıpkırmızı olduğunu görüyorsunuz. Bakın hiçbir beyazlık var mı bu çilekte? Görmüyoruz. Kıpkırmızı. Yine aynı şekilde diğer hormonludan nasıl ayırıyoruz bunu? Hormonlu çileklerin bu kısmı sapsarıdır. Gördüğünüz gibi sapsarıdır. Bununsa kıpkırmızı.